Merhaba arkadaşlar, bugün videomuza hoş geldiniz. Bugün büyük bir markete geldik.
Ve alışveriş yapacağız. Bunu da sizlere ilk defa vloglamak istedik. Yani Market alışveriş videosu.
İki katlı. İki katlı yukarıda arkadaşlar.
Züccaciye, eşya, kıyafet tarzı bir şeyler.
Yani. Her şey var.
Ben sizlere de göstereceğiz.
Öyle.
Evet arkadaşlar, Burçin'e biz böyle şey var ya bayağıdır istiyoruz. Çünkü biz küçükken Sivas, Adıyaman, Konya'ya gittiğimizde böyle bir şey vardı. Ya tatlısı vardı, oturma açısı vardı. Arkadaşlarımızla full ama bak full bunlara biniyorduk. Bunu alamayız çünkü eve sığmaz. Balkon da yok zaten, sığmaz. Mutfağa yani. İleride inşallah evimiz olursa o zaman alırız. <laughs> Evet, tepsiler var burada. Şöyle büyük arkadaşlar bayağı. Burası bilmeyenler için söylüyorum, Adana arkadaşlar. Biz Adana'da yaşıyoruz. Bilginiz olsun. Bardaklara bakın. Size biraz etrafı göstereyim ve göstereceğim. Bardaklar da bayağı güzel. Böyle. Böyle kaplar da var. Biz yavaş yavaş şimdi gezeceğiz Burçin'le. Aşağı katı da göstereceğim. Şu an çok güzel yerde duruyorum.
Bunun altında.
Evet. Şu fincana bakar mısınız? Biraz da. Arkadaşlar bu üst kat yeni açıldı. Biz ilk defa geziyoruz. Ve her şey var gerçekten, çok güzel. Barbie bile var. Fiyatı çok iyi. Evet. Burçin'in sakız çiğnemesi peki. Mataralar var, susluklar. Defterler. Hem biz buralardan bir şey almayacağız arkadaşlar. Öyle geziyoruz. Biz genelde ev eşyasına bakıyoruz şu an. Arkadaşlar şu an hala züccaciye bölümünü geziyoruz. Sizlere şu an şöyle bir şeyler aldık daha. Bu şekilde. Hala da geziyoruz. Fazla çekemiyorum çünkü full eşya bölümü yani. Umarım ağzımdaki sakız gözükmüyordur. Ay telefon gidiyor da. Yiyecek bölümüne indik fakat çok kalabalık olduğu için ses çıkıyor. Size şöyle göstereyim.
Çekemiyoruz arkadan, biz size evde de göstereceğiz arkadaşlar.
Evet, şöyle geziyoruz.
Biz çok severiz ya böyle.
Evet ama onu içemeyiz. Mesela bu da puding Danone tarzı bir şey ama güzel değil gibi duruyor sallayınca. Bilemedim bu şekilde. Ama onu yolda yiyemezsin. Yolda yemek istiyorsan. Böyle geziyoruz arkadaşlar. Da burada uyuyor şu an.
Aa, çok özledim. Şu ele bakın. Büyüdüğünde ona alır kalacak bunlar. Şöyle. Arkadaşlar biz şu an bu şekilde ilerliyoruz.
Şu an var ya üstünü hiç beğenmedim ya. Dağınık.
Tuğçe de akşam rutini başlatacakmış kendi telefonunda.
Evet, o videoyu bundan sonra izleyecek.
Ben şey çekmek istedim. Market alışveriş videosu çekmek istedim Tuğçe'de. Ama marketten fazla bir şey de almayacağız. Onu da bilmiyorum bu şekilde.
Dışarıda da çok çekmeyi sevmiyorum açıkçası.
Evet arkadaşlar, şu an Lina uyandı. Günaydın de Lina. Günaydın. Şimdi uyandı. Lina. Şu şekilde tutuyorum. Tuğçe Lina'ya bak. Bak şimdi hemen bir şey almak isteyecektir. Bak Lina. Bak şimdi. Eticini almaya çalışıyor. Tuğçe yine yok. Lina yine. Lina. Oh. Evet. Gelin. Gelin. Gelin.
Çocuğum ne yapıyor Burçin? Allah'ım Allah'ım var ya, vıncıklamamak için zor tutuyorum şunu ya.
Gelin. Ya bak.
Nina. Bunun rengine ne oldu bu kameranın?
Hoppa. Hoppa.
Hoppa. Şu an klimanın altında fazla tutma, yeni kalktı ya bu.
Günaydın. Evet.
Ve arkadaşlar birazdan size dönüş yapacağım.
Saçım değdi ya, tik oldum şu an yüzüme. Yine. Yine arabasına şu. Evet, hala geziyoruz. Biz gezmiyoruz. Ablamla annem alıyor. Biz de yanlarında böyle dolaşıyoruz. Değil mi Tuğçe?
Evet, Lina'yı sürüyorsa ağlar şimdi.
Evet. Yine bak. Şişesi düştü. Şişesi hassas noktası arkadaşlar bunun. Bak. Yine bak.
Resmen bir saattir burada mıyız?
Fazlasıyla. Şu an Lina'yı göstermeye çalışıyorum ama gösteremiyorum.
Bilmiyorum ben, bir saat olmuş mu? Benim tipime bak.
Daha fazla çekemeyeceğim çünkü ben almıyorum şu an. Bu video istediğim gibi ilerlemedi ama olsun, yine de yayınlayacağım.
Evet ama evde gösteririz abi kendimize yeterli.
Evet, evde göstereceğim.
Evet arkadaşlar, biz hala çıkamadık. Saat 4'e geliyor ve daha yeni bir sürü sabun kokluyoruz arkadaşlar. Burçin de ablama koklatıyor. Ablam çünkü evine alacak.
Ben ağzıyla burnuna
Koklatırken böyle sıktı yanlışlıkla.
Bak ne var, güzel içecek yok.
Evet.
Ben kefiri seviyorum ama buradan bugün aldığımda tadı kötüydü.
Süt Burçin, bu süt. Gel şu. Hayır kötü değil de çileklisi aynı sade kefir gibiydi.
Değişikti yani. Çilek tadı gelmiyorsa.
Öyle.
Nerede çilek var?
Süt yok ya. Olması lazım Burçin. Yok. Link var. Ama o da şeylisi var. Pembesi yok. O neydi Burçin? Şeftali bilmiyorum ki güzel mi ki? Şeftaliymiş.
Ben sorup geleyim mi pembeyle?
Çilekli sütler var mı? Evet, tamam teşekkürler. Biz de onu arıyoruz. Bunu arıyoruz sabahtan belli. O kadar gezdik bulamıyoruz.
Bunlardan mı böyle?
Allah. Hay bizde bir gün bir şeyler var söyleyeyim.
Gerçi bu sıcakta soğuk içer diye düşünüyorum. Sorun dedim onlara. Bak Tuğçe'nin istediği pudingden puding alabiliriz ama kaşık yok yolda.
Sıcak tadını anlamayız ki ama. Gel sorup gelelim ama soğuk yok. Yani birinden alırız ve başka yerden alak daha iyi. Soğuk yok. O olayı unutmayacağım arkadaşlar. Her sabun gördüğümde aklıma Betül ablamla Burçin gelecek.
Evet.
Şuna bakın. Şunlardan birisinin tadına bakmıştık Esra.
Beğenmedim ben ama Selin'le Esra beğendi.
Biri getirmişti.
Ben beğenmedim.
Bilmiyorum sevenler var ama ben aramam yani.
Pembesini.
Bildiğimden şaşmam. Öyle. Sen Burçin? Burçin önden gidiyor. Bazen ışık açısı çok güzel. Bazen çok kötü çünkü beni kara gösteriyor. Kara değilim o kadar. Gidiyor öyle. Evet arkadaşlar, Lina şu an arabaya bindi.
Elif gazlı içeceği yapacak.
Lina nasıl gidiyor?
Ay içecek yanına birlikte gidelim ya.
Nasıl gidiyor Lina? Arkadaşlar biz böyle bir şeyler aldık. Öbür araba annemde, Burçin de böyle. Şimdi kasaya gidiyoruz sonunda.
Bebek arabası, çocuk arabasıyla girmek yasak.
Evet.
Bebek taşıma olmadığı için yasak.
Evet öyle dedi güvenlik abim. Yani biz ilk defa karşılaştık şu an. Öyle kasadayız şu an.
Arkadaşlar şu an oturduk.
Lina.
Marketten çıktık ve aldıklarımızı göstereceğiz. Kek ve kolayı oturduk yiyoruz.
Lina. Şu an Lina anneme bakıyor.
Yürüyerek yiyecektik aslında ama Lina durmadı arkadaşlar. O yüzden Lina bizi görmek istiyor.
Ben seni duymuyorum Burçin, onlar nasıl duyuyor? Biraz sesli.
Duyuyorlar. Bu şekilde.
Eşyalar nasıl sığdırdın onu göstersene, evde göstereceğiz. Kola içiyorum şu an, mola.
Böyle.
Ay ay Lina.
Arkadaşlar şu an şoka girdik ve Lina'ya bakın. Çocuk arabanın içinde.
Yine bak. Bak. Arkadaşlar şu an saat 4:28 hala şok geziyoruz. Tuğçe de burada. Ve böyle. Ve tipimi şu an hiç beğenmiyorum. Nedense çekesim de gelmiyor.
O evde konuşalım bence detaylı.
Evet.
Arkadaşlar kedi yatmış buraya, çok tatlı ve buradaki bilmiyorum bu şoktayız şu an. Bu şokta arkadaşlar şu kenara kedilere hep mama su katmışlar. Burçin ödemeyi yapıyor markette. Çıkmasını bekliyorum. Bak. Böyle. Geliyor.
Pazar arabasıyla mı çekeceğim? Kedi çok tatlı.
Çektim.
Ve bu arada biz kedi maması almıştık. Bunlara dökmüşler, o yüzden dökmedik.
Dedim. Arkadaşlar şu an biz eve geldik, size hızlı hızlı.
Saat 6 olmuştur fakat fazlasıyla yürüdük. Oradan buraya girdik. Fazla çekemedim.
Hızlı hızlı değil de bu sefer size eşyaları aldığımızı yavaş yavaş göstereceğim ama fiyatları bilmiyorum. Hem market alışverişi var arkadaşlar hem de böyle şeyler var deyip.
Hem de züccaciye tarzı bir şeyler. Ve hiç hoşuma gitmedi dışarısı.
Bayağı da yürüdük.
Full hep böcekler vardı. Hiç hoşuma gitmedi. Üstüme bile gelmişti.
Evet ya, burama bile gelmiş benim. Ve geçelim.
İlk önce BİM'den aldığımızı gösterelim. Bundan herhalde bir tane daha vardı. Bunlar şekerpare tatlısı, çok kolay ve tadı da çok güzel oluyor arkadaşlar.
Evet, siz şerbeti yapıyorsunuz sadece.
Evet.
Yani evet annem bayağı almış ya.
Pratik.
Sürekli yapmayız da arada arada yaparız.
Evet.
3, 4, 5, 6 tane almış.
Çünkü abur cubur
Burada 6 tane var.
yine çıkabilir herhalde bundan.
Şöyle.
Bütün eşyalar buradan, o da bilmiyorum.
Böyle. Lina'nın.
Yine böyle bir şey aldık.
Aslında bu yemek yedirirken masaya falan katılıyor ama Lina bunu çok sevdiği için ablam aldı.
Yok, bu resim yapma şeyiymiş altı.
Aa, yemek dediler sen.
Betül işte yemek yerken yemek masasına katacak çünkü Lina'nın yaşı daha küçük, 7 aylık. Daha 7 aylık oldu.
Resim şeyiymiş. Ben size yanlış bilgi veriyordum yanlışlıkla.
Büyüdüğünde de resim diye kullanabilir.
Şöyle.
Bakliyat yani. Erzak diyorum, bakliyat kutusu. Böyle bir tane apple.
Şimdi ama ben oraya uzanamıyorum da sen bana ver bir kutu arkadaşlar.
Elma.
Bunu ben açtım.
Çok az.
Lina oynasın diye.
Bir tık kaymış gibi değil mi? Ha, böyle iyiydi.
Kayıyor çünkü. Kayma lütfen. Böyle bir sosis. Bunu bilmiyorum tadını.
Severiz. Sabah kahvaltı yemeği biz güzel yani severiz filmimiz diyelim.
Sabah rutini gelsin mi arkadaşlar?
Yarın çekelim mi?
İstiyorsanız yorumlara yazın. Sabah rutini. Bu labne. Şöyle. Bu Lina'nın şampuanı arkadaşlar.
Ben.
Dalin. Son olarak Sleepy.
Ve
Arkadaşlar biz ilk gittiğimiz markette bu sanırsam 80 TL'ydi.
ben dedim videoda.
Çok da 70'ti.
Videoda tuvaleti için kapak.
Bakayım.
Yer tuvaleti açmana gerek yok.
He.
Şu bu. Ha, öyle göster.
Gösterelim ama göstereceğiz dedik.
Al göster.
Böyle yer tuvaleti şey arkadaşlar.
İki tane şöyle.
Ama bizim evde yer tuvaleti yok, bu ablamın.
Aslında dışarıda ben yer tuvaletini severim bu arada. Arkadaşlar böyle iki tane bir kutu. Yani saklama kabı olamaz.
İstediğini katarlar. Ne ya istediğiniz bir şeyi katabilirsiniz. Herhangi bir. Ne istiyorsanız.
Sıra sende Tuğçe, poşet seçme sırası.
Ama ben poşete eğilemiyorum. Bunu alacağım. Bunu alacağım.
Lütfen. Çok uzakta.
Bu ne ya? Aha, bunun tadını merak ediyorum.
Ay onu buzluğa götür.
Ama çok erimiş. Koş.
Sen götür.
<gasps> Hamur olmuş bu elli.
Ay ben sana almayak dedim, yaptım.
Annem aldı onu. Ben değil.
Ben bunu götürüp geliyorum.
Bekliyorum seni o zaman Burçin, hızlı gel. Burçin götürmeye gitti. Ben de onu bekliyorum. Ve şöyle bir annem çapraz aldı. Bizim evde vardı aslında da aldı yine de bilmiyorum. Ya Burçin çok kötü olmuş ya. Biz öyle almayalım ya onları.
Ben sana dedim sigara vereyim de öyle oluyor.
Ben almadım, bıraktım, sen öyle dedin, annem almış. Bunu annem
Yine kaymış. Bak böyle dursa güzel.
kayma be. Bir şey hata hatun ne var?
Dur. Kayıyor, kirli sepetin üstündesiniz. Onu gösterdim mi?
Gösterdim. Annem arkadaşlar buna bulaşık makinesine atıyor, sadece çalıştırıyor sanırsam, bilmiyorum.
Bunun böyle şeylere takıntılı biraz yani. Ben şunları göstereyim.
Silipi'ye. Biz Silipi'ye hayranız. Reklam değildir ama güzel temizlikte güzel oluyor.
Pul biberi gösterdim mi?
Böyle bir pul biber.
Her yerimi bir şeyler ısırdı ya.
Benim de.
Şöyle bir buz.
Buzluk.
Buz şeyi. Benim şeyim bu.
Ama yakından göstereyim tamam.
Ben seçtim. Şöyle bir süs.
Ne yazıyor fazla İngilizcem aramdan iyi değil ama best friend hep day yazıyor.
Aslında biraz iyi ama biz sıfırdan başlıyoruz hep.
Day gün demek. Best friend arkadaş mıydı?
Happy.
Hep arkadaş mutlu. Gün yazıyor ama ortayı anlamadım.
Happy mutlu.
Ama bazı İngilizce'de tuhaf da çıkabiliyor yani.
Aslında tuhaf değil. Cümle haline getiriyorlar.
O anlamda demiyorum. Sen mesela my
Bir tane kaşıklı ses geliyor evden.
sen
Böyle.
mesela my diyorsun, benim demek. My love aşkım demek.
Ama işte sana diyor.
Evet, anladım, okey.
Yani my benim. Yani birisi sana my love dese sen onun aşkı oluyorsun.
Okey. Bizim için İngilizce konusu şu an kapansın zaten sürekli sürekli çalıştığım için.
Sıra sende.
Uzansana Burçin. O bardağı en son gösterelim dedim ya.
Ah bunu göster. Yine bir ıslak mendil.
Bunu göstermeme gerek var mı?
Önünü göstermeden arkadan gösterebilirsin.
Evet, tamam.
Pet.
İki tane. Böyle bir ablam aldı bunu bize.
Poşeti yırttım.
Beyaz şekerli leblebi. Leblebi. Diyemedim ya.
<laughs> Bunlar yediğimiz dondurmaların şeyi, merak ettim.
Burçin bunu sen mi daha çok seviyordun ben mi?
Sen.
Evet, Burçin ödülünü seviyor. Bunu da seviyor.
Aa bir yeri düşmüş.
İşte bunun diğeri çıktı mı?
Beer pudding. Odada mı göstersek ne ışığı çok güzel.
Ve arkadaşlar bu dondurma şeyiydi. Bu ne yazıyor ki? Dur, şifreni Algida ile kazan kar
Sleepy.
Kazana bir.
Bir tane daha böyle şekerpare
Bir anlamadım ama yazıyor. Değişik yazıyor. Meraktan.
Yine almış annem arkadaşlar.
Benim sıramı gösterdi.
Ama yani bunları gösterdik. Detaya gerek yok. Bunları biliyorsunuz. Gördünüz.
Of ya, şuram çok kötü oldu.
Şunları getir.
Bir şeyler ısırdı beni.
Haydi haydi.
Ve biz bundan sonra bu videodan sonra akşam
Arkadaşlar bak, bütün izleyicilere sesleniyorum buradan. Kanalımıza like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü sizlere video attıkça size bildirim gelecek. Yani bildirimleri açın yani.
Kraft'ın baharatlı çubuk krekeri. Bundan bir tane daha vardı diye biliyorum.
Çocukken ne kadar çok severdim. Büyüğünü alırdım hatta.
Halley bana bir haller oluyor. Krak.
Ay ne o? Bir şey düştü.
Ödüm patladı.
Poşetmiş.
Ve iki tane daha ıslak mendil. Bu arada arkadaşlar indirimde falan değildi. Birisini 90'a aldık, birisini de 70 miydi ne?
Evet.
Normal fiyatı 90 zaten.
Hı hı.
İki tanesine 70 lira.
Şu an saat 6 bilmem ne geçiyor. Biz daha bunları yerleştirip akşam rutini çekeceğiz sizlere. O videoyu da bundan sonra izlersiniz.
Ve sıra geldik bardağa.
Gül gibi uyuyan yılanı uyandırdım ben.
Bu bardağı Love'ın arkadaşlar. Size gösterelim. Bir de 18 lira.
Bundan kaç tane var?
Bundan 6.
6.
Annem sonra yine alacağını söylemiş.
Evet.
Kenara kat. Ben çıkarım, sen yere kat.
Şuraya katsana yere.
Zaten içeriye gidecek.
Yere katıyorum çünkü bunlar yıkanacak. Tam bunları göstermemize gerek yok, sus.
Bir küçük boylar mı var bir de bir kere?
Hem orta hem küçük var. Ve şu an size büyükleri gösterdik arkadaşlar. Şu an küçüğü göstereceğiz.
Bu kadar mı?
Bu küçük, altta bir tane daha var orta. Bakın göstereyim size iyice. Böyle. Bu bardakları beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü ben çok beğendim.
Bakın.
Böyle. Bak bir büyüğe bak.
Normal düz bir bardak Love'ın.
Love. Ve o da orta. Bence aşırı güzel, ben beğendim.
Evet. Çok orta değil gibi.
Orta Burçin, bir buna bak.
Evet.
Bak orta.
Çok güzel be.
Bu orta değil mi? Bak bu küçük. Orta bir de.
Ve bugün akşam için de bunlarla içebiliriz.
Bak bir de büyüğüne bakın. Bak Burçin.
Ve arkadaşlar bizim alışverişimiz bu kadardı. Market.
Zaten market alışverişi diye başlattık ama kafamıza göre alacaktık.
O değil. Markette fazla çekemiyoruz. Gerçekten çekemiyoruz.
Çünkü herkes çok fazla bakıyor ve rahat konuşamıyoruz.
Evet. Bazıları da kamera, yani video çekmek, resim çekmek yasak diyor. O yüzden bu kadardı bizim videomuz. Bu tarz videolar istiyorsanız mutlaka yorumlara yazın.
Kanalımıza
Alışveriş, market alışverişi, herhangi bir şey. Ve sizleri çok seviyoruz.
seviyoruz.
Kanalımıza
Kanalımıza like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri bol bol öpüyorum.
kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Kiss me.